1987 yılının 9 Haziran günü İstanbul Atatürk Havalimanı'nda tuhaf, tuhaf olduğu kadar da korkutucu bir olay yaşandı.
Uçak <clears throat> havalanmadan önce ben uçağa önceden bindim. Babam ve korumalar daha sonra arkadan geliyorlardı. Uçakta beklemeyi tercih ettim. O kalabalığın içine girmemek için. Uçakta sadece ben vardım. Bir de pilotla ikinci pilot. Uçakta ışıklar yanıyordu. Galiba motor veya UPS çalışıyordu. Bir anda karanlık oldu ve kapandı ışıklar. Bu arada pilot yerdeyiz daha.
Yerdesiniz.
İkinci pilot bir çekmece açıp bir düğmeye bastı. Ben kendisine sorduğumda sigortalar dedi. Problem değil, hallolur. Sigortaya bastı, ışıklar tekrar geldi. Bu beni rahatsız etti. Uçak havalandıktan sonra tekrar Büyükada üzerinde aynısı oldu. Tekrar ışıklar gitti. Tekrar gidip pilot düğmeye bastı. Işıklar tekrar geldi. O noktadan itibaren ben bu çok rahatsız ettiği için ki yolculuğumuza devam ediyorduk. Ben babama uçağı geri döndürmek istediğimi söyledim. Koparal kaptandı. Ona gittim. Rahmetli babam bu konuda bana tam yetki vermişti. Ben uçağa gittim.
Siz aynı zamanda pilotsunuz.
Evet, 25 yıldır aşağı yukarı. Hemen uçağı geri döndürmesini söyledim. Çünkü Büyükada'da üzerinde daha çok uzağa gitmemişiz. Tabii bir şey yok, devam edebiliriz dedi kaptan. Evet, Gulfstream 3 hatta özel jetler arasında bütün dünyadaki devlet başkanlarının %80-90'ının kullandığı uçaktır. Ve bu uçak özel jetler arasında işte bunun Mercedes Rolls Royce olarak kabul edilen pahalı fakat çok emniyetli bir uçaktır. Ve böyle bir arıza daha Gulfstream'in başına gelmemiş zaten. İlk defa gelen bir şey. O zaman işte FAA'den, Amerika'dan bir de uçağın teknik servisinden elemanlar, mühendisler gelip uçağı bayağı bir incelemeye aldılar. Sonra uçaklar verildi, G4'ler alındı. İmalat hatası dediler. İşte bir kelepçenin kabloları fazla sıkıştırmış da göya onun içinde birbirine sürtmüş de. Yani şimdi 35-40 milyon dolarlık bir uçakta hiç görülmemiş böyle saçma sapan bir 10-15 kuruşluk bir kelepçenin sıkıp da bir kabloları yakacağını, yangın çıkacağı hiç daha benim duyduğum bir şey değil dünyada.
Ve kaygılarınız, kuşkularınız hala devam ediyor.
Tabii ki o dönem zaten biz çok bunu düşünmemiştik. Fakat bakarsanız suikastçıyla bunun arasında bir seneki bir süre var. Yani ben rahmetliye suikast girişimlerinin çok daha fazla olduğunu, bazılarının bizim farkında olmadığımızı, daha sonra farkına vardığımızı düşünüyorum şu anda. Zaman zaman gazetelerde de okuyoruz.
Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan'ı da girişimler bulunduğunu yazıyor zaman zaman. Kim bilir kaç tane vardır orada girişimler. Bazılarını biliyoruz, bazılarını bilmiyoruz. Biz de dahil olmak üzere bazılarını biz biliyorduk, bazılarını bilmiyorduk. Bence bu onlardan bir tanesiydi. Zaten ne zaman ki rahmetli Eşref Bitlis'in uçağının düşmesi olayını inceledikten sonra kendim kesin kanaat getirdim ki bu uçakla da oynanmıştır diye. Benim kendi şahsi kanaatim.
Sayın Sefa İnan, siz bu olay yaşandığı sırada Atatürk Havalimanı'ndaydınız.
Evet.
Uçak Teknisyenleri Derneği Başkanıydınız.
Doğru.
Şimdi de onursal başkanısınız.
Doğru.
Bu olay Atatürk Havalimanı'nda ne zaman ne şekilde duyuldu?
Şimdi biz vardiyalı çalışıyoruz havalimanında, Atatürk Havalimanı'nda. Benim vardiyam o güne denk geldi. Yani uçağın döndüğü saate denk geldiği için. Tabii bütün havalimanı birbirine girdi zaten. Herkes işte Sayın Özal'ın uçağını, rahmetli Özal'ın uçağının düştüğünü sandı. Acil iniş yapıldı dendi.
Bu uçak döndükten sonra mı yaşanan olaylar?
Tabii uçak döndükten sonra olay biz koştuk. Ancak o zaman görebildik tabii uçağı. Uçağa yanaştığımızda tabii
Uçağın kuleyle irtibatı kesildi ama radarlardan izlenebiliyor, değil mi?
radardan da izleniyor.
Kim olduğu anlaşılmayan bir uçak Atatürk Havalimanı 3-6 pistine yaklaşıyor. Bu neyin nesidir diye soruldu mu?
Şimdi Can Bey, kuleyle irtibatı kesildiğini ben bir türlü çözemedim. Şöyle çözemedim. Uçağın bütün elektrikleri de gitse batarya bastan beslenen VHF ve HF sistemleri var. Yani konuşmayı bataryadan yapabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ben Koparal Bey'in kaptanın yanında değilim. Onun için orada bir şeyim var. Şüphem var çünkü batarya baslarla elektrik sisteminin hiçbir ilgisi yok. Ayrı bir sistem kurmuşlar ki böyle emergency durumlarda, tehlikeli durumlarda bağımsız olarak çalışabilsin diye. Mesela onunla ilgili sadece telsiz değil, bazı uçuş kumandaları da batarya basta bağlı, suni ufuk gibi kumandalar, o da ona bağlıdır ki tabii böyle bir durumda onu kullanabilsin diye bu baslar ayrılmış durumda.
Onlar da çalışmıyor.
Onun için onu bilmiyoruz şimdi. Kuleyle irtibat kurup kurmadığını bilmiyorum, ben bilmiyorum. Çünkü ben onu görmeyerek zaten içinde bir teknisyen arkadaşımız var. Mustafa Erdoğan diye bir teknisyen arkadaşım var. Uçağın içinde. Bir duman çıktığını söyledi. Şöyle anlattı o bana. Onun anlatımını söylüyorum tabii. Bir sigorta Ahmet Bey'in söylediği gibi atıyor. Ondan sonra zaten sigorta attığı zaman bir kere basma hakkı vardır ekibin. Yani bir kere reset eder. Bir daha basar. Ama bir daha atarsa basmaz.
İkinci hak yok mu?
Bakın bir kere. Bir kere dener. Oldu oldu, olmadı atmaz. Şey yapmaz. Basıyor, tutuyor, devam ediyorlar. Sonra bir anda 3-4 sigorta birden atıyor. Attığı anda da içeriye bir duman kaplıyor ve koku yayılıyor.
İşte o anda işte Ahmet Bey'in anlatmak istediği şey, anlattığı konu o. O zaman bütün göstergeler gidiyor uçakta. Bütün göstergelerin gittiğini gören kaptan tabii manuel olarak uçağı bir şekilde en yakın meydana indirmek zorunda. Yani kalkıp da ben böyle gidebilirim deme lüksü yok bana göre. Demez. Hiçbir kaptan bunu demez. En yakın meydan neresiyse oraya gitmesi lazım çünkü gösterge yok.
Özel kuvvetlerde görev yaptınız. Güneydoğu Anadolu'da uzun süre bulundunuz. Komutanların hepsini iyi tanıyorsunuz. Ve Eşref Bitlis olayıyla ilgili olarak o dönemde Eşref Bitlis'in uçağının düştüğü dönemde hemen ardından yapılan soruşturma sırasında kara kutuyu dinleyen üst düzey komutanlardan biriyle konuştunuz. Ondan izin aldınız ve bize neler anlattı Mete Yarar.
Konuya şöyle gireyim. Eşref Bitlis'in ölümü gerçekten hala çok çözülememiş bir muamma. Ve bunları ortadan kaldırabilecek olan asıl ipuçları da o kara kutunun içinde. Bu kara kutuda ne konuşuldu, bugüne kadar niye açıklanmadı? Açıkçası bu soruyu da sordum. Ama o zamanki şartlar itibariyle açıklanmayan o kara kutunun halen devletin koruması altında olduğunu öğrendim. Bugün bile o kara kutu incelenip neler olduğu çok rahat bir şekilde söylenebilir. Tabii Eşref Bitlis'in uçağında o günden önce yaşanan bir şeyleri anlatmam gerekiyor ki olay çok net olarak anlaşabilsin. Eşref Bitlis'in kullandığı uçak yalnız kendisine tahsisli bir uçak değil. VIP bir uçak. Kuvvet komutanlarının ve Genelkurmay Başkanı'nın kullandığı bir uçak. Kara Havacılık Komutanlığı'na ait bir uçak. 1991 yılında alınmış ve Türkiye'ye getirilmiş bu uçak. Hatta uçağı kullanan o günkü rahmetli pilotumuz getiren ekibin içinde olan bir pilot. Bir gün öncesine gitmek gerekiyor. Bir gün önce saat 12'de İstanbul'dan bu uçak içinde başka bir kuvvet komutanını Ankara'ya güvercinliğe götürüyor. Uçağın inmesi ve alanda bütün işlemlerin gitmesi yaklaşık 1,5-2'yi buluyor. Pilotumuz kuvvet komutanını indirdikten sonra son işlemlerini yapıyor ve evine gidiyor. İlginç olan bir şey var. Pilotumuz ertesi gün uçuşla ilgili bilgi sahibi değil. Rahmetli Eşref Bitlis uçuş yapmak için sabaha karşı karar veriyor ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bazı birlikleri denetleme için karar alıyor.
Pilota haber veriliyor. Pilot evden getiriliyor ve uçağın başına gidiyor. Bu arada Eşref Bitlis Paşa'mız da uçağın yana doğru gidiyor. Burada bir detay var. Aslında bu detay belki birçok soru işaretini ortadan kaldıracak bir detay. VIP uçaklarda uygulanan bir sistem var. Bu belki diğer sivil havacılıkta uygulanmıyor ama normalde bizim envanterimizde, yani silahlı kuvvetler envanterinde ve yönergesinde bir madde var. VIP uçağa binecek olan personel gelmeden yaklaşık bir saat önce uçağın kalkıp pist başı yapıp yaklaşık 10-15 dakika uçması gerekiyor. Uçağın pilotu o gün bu işlemi yapmadan uçağı kaldırmak zorunda kalıyor. Uçak kalkıyor. Hava, meteorolojik şartlar çok kötü olmasa da uçuşa engel değil. Uçak kalktıktan sonra özellikle pilotların kendi arasında konuşma ve meydan, yani kara havacılığa ait olan meydan komutanlığından uçağa yapılan bazı uyarılar var. Bunların hiçbiri aslında bugüne kadar hiç açıklanmadı. Belki de bütün şifreler de açıkçası burada. Bana anlatan kişi ve anlattığı detayda şöyle bir şey var.
Size anlatan üst düzey komutan.
Evet. Uçak düşüyor. Uçak düştükten sonra olay yerine de kuvvet komutanları da gidiyor. Olayı inceliyorlar. Rahmetli Eşref Bitlis'in cesedini, naaşını görüyorlar. GATA'ya sevk ediliyor ve komutanlar o dönemki Genelkurmay Başkanı Doğan Güreş'in emriyle karargaha çağırıyorlar. Genelkurmay karargahına çağırıyor. Acil kodla. Bu kodun ne olduğunu sorduğumda bana şu söylendi. Eşref Bitlis'in yerine hemen Jandarma Genel Komutanlığı'nın atanması için bir toplantı yapılıyor. Bu toplantı sırasında kara kutuda Genelkurmay'a dinlenmek için getirtiliyor. Bu dinleme sırasında geçen konuşmaları tek tek anlatmaya çalışacağım. Yardımcı pilotla pilot arasında bir konuşma geçiyor. Yardımcı pilot, albay olan pilota bir soru soruyor. Uçakta bir anormallik var. Biz gerekli olan, yani o ısıtmayı yapacak olan sistemi çalıştırmamışsınız uyarısını söylüyor. Açmaya çalışıyorlar.
Yani buzlanmayı önleyecek olan sistem.
Buzlanmayı önleyecek. Buzlanma iki türlü önleniyor. Bir, kalkmadan önce yapılması gereken bir işlem var. Bir de kalktıktan sonra yapılması gereken bir işlem var.
İşte o işlem yerine getirilemiyor çünkü sistem çalışmıyor.
Sistem çalışmıyor. Bu arada yerdeki uçuş ekibi Daha bu arada üssün üstünde uçmaya devam ediyor. Kendisine şu uyarı yapıyorlar. Uçağın motor sesinde bir farklılık var. Uçuşu iptal edin ve anında geri dönün talimatı veriliyor. Uçak dönüş manevrası yaparken maalesef GATA'nın hemen yakınında olan PTT'nin olduğu düz bir alana mecbur iniş yapmaya çalışıyor. Çünkü dönüş yapamıyor uçak. Ve olay da orada gerçekleşiyor.